Crypto Troia kanalından herkese selamlar dostlar. Ee, bugün yeni bir projeden bahsedeceğim sizlere. Nedir projemiz? FAME Token. Burada görmüş olduğunuz kişiler, ee, birisi Instagram fenomeni, birisi YouTuber. Bu FAME Token nedir? FAME aslında nedir? FAME, e, M M A'yi biliyorsunuz. İşte bu kafes dövüşü. E, M M A'in bir alt ligidir FAME ve burada genellikle işte YouTuber'lar, Instagram fenomenleri, işte ünlü şahsiyetler burada dövüşerek işte para kazanıyorlar. Kazandıkları para da FAME token olarak ödemesi o şekilde e, gerçekleştiriliyor. Şimdi projede ciddi bir hype var. Neden ciddi bir hype var? Birincisi Tenset'te yayınlanacak proje. Tenset nedir? Tenset biliyorsunuz daha önce bizim Everdome'da doksan beş x yaptığımız bir e, proje olmuştu Everdome. Everdome'un listelendiği Launchpad'tir. E, Tenset'te daha önce neler listelendi? Meta Hero listelendi. Biliyorsunuz o da e, sanırım yüz yetmiş iki yüz x arasında bir getiri sağlamıştı listelendikten sonra. Everdome da yine orada listelendi. Everdome zaten biz aldık. Orada doksan beş x yaptık Everdome'da. Yine aynı şekilde Tenset'te, e, bu Fame'de Tenset'te listeleniyor. Buna Tenset'te ulaşacağız. Yani çok e, arkasında bir hype'ın ola-, olduğu bir proje olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi, e, işte burada YouTuber'ları, Instagram fenomenleri, ünlü şahsiyetleri burada dövüştürerek bu FAME token'a da ödemelerini yaparak, e, yeni bir proje ortaya çıkardılar. Projeden bahsedelim. Burada sitesine geldiğiniz zaman çok, e, yine kaliteli, kullanışlı bir sitesi olduğunu görüyoruz. Arkasında çok, e, büyük insanların olduğunu biliyoruz. Bizim, e, te-, Telegram grubumuzda, e, A M A yaptığımız, yani Ask Me Anything, yani soru cevap yaptığımız Jonas vardı biliyorsunuz. E, burada arkasında Jonas'ın olduğunu biliyoruz. Bir Tenset projesidir. Tenset'in boş bir projeye yatırım yapmayacağını biliyoruz. Tenset daha önce nelerde karşımıza çıktı? Hangi projelerde karşımıza çıktı? Burada hemen, e, görüyoruz. Kanga Exchange'in ilk, e, listelendiği, Meta Hero'nun, yine aynı şekilde Everdome'un. Bu da dördüncü projesi FAME, yani yine dediğim gibi, e, ciddi bir proje olacağını söyleyebilirim. Sitesinde, e, hakkında kısmında, e, bütün detayları görebiliyorsunuz. dokuz yüz yirmi sekiz bin YouTube abonesinin olduğunu, bir milyon iki yüz üç yüz bin üzerinde, e, bir Instagram takipçisi olduğunu, yine Facebook'ta çok etkin olduklarını burada görebiliyoruz Fame ile alakalı. Dediğim gibi zaten FAME bir federasyondur, yani M M A'in bir alt ligidir ve, e, özellikle Polonya'da, Avrupa'da, Doğu Avrupa'da çok ciddi ilgi gören bir şey olduğunu söyleyebilirim Fame'in. E, yine aşağı geldiğimizde burada, e, tokenize kısmını görüyoruz. Yani ileride işte, e, iki bin yirmi iki yılının ilk çeyreği, ikinci çeyreği neler yapacaklarını, tokenlara, tokenla alakalı kilitlerin ne zaman açılacağını, bütün detayları burada sitesinde yine görebiliyoruz.
E, nereden bu Fame'e ulaşabileceğiz? Dediğim gibi Tenset üzerinden, yani Everdome'u aldığımız, Everdome'u e, ilk olarak ulaştığımız Launchpad olan Tenset üzerinden Fame'e ulaşabiliyoruz. Burada aşağıya geldiğimiz zaman zaten listeli bir şekilde neleri daha önce listelediğini ve şu an Fame'in de ne zaman işleme gireceğini e, Tenset üzerinden görebiliyoruz. Nasıl alacağınızı biliyorsunuz. Tenset'e gelip burada e, bütün bilgilere ulaşabiliyorsunuz zaten. Tenset'in kendi coin'ini kilitliyorsunuz. Bir miktar coin kilitledikten sonra Fame'e bu şekilde buradan ulaşıp alımı yapabiliyorsunuz dostlar. Dediğim gibi burada daha önce Tenset'te Everdome'da doksan beş x yaptık. Çok ciddi kazançlar sağladık. Bunda da e, yine arkasında Tenset'in olması ve ciddi e, güçlü bir ekibin olması benim ilgimi çekti. E, o yüzden bir miktar bu coin'le alakalı kendim yatırım yapabileceğimi söylüyorum. E, dediğim gibi bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. E, G E M projelerin tamamı risklidir ve e, eğer yatırım yapacaksanız bu riski kabullenmiş olursunuz. Ben Fame'i beğendim. Arkasındaki ekibi beğendim. Zaten dediğim gibi Tenset'te bunun listeleniyor olması benim için ayrıca bir yatırım için e, ayrıca bir güven kaynağıdır. Bunu söyleyebilirim. Ama G E M projelerinin riskli olduğunu unutmadan e, yatırım yapacaksanız da ufak miktarlarla, sizleri üzmeyecek miktarlarla yatırım yapabileceğinizi söylüyorum. Projeyle alakalı bunları söyledikten sonra hemen hızlıca bir Bitcoin e, analizi yapalım. Gerçi bu video e, ben gece saat on iki saatlerinde çekiyorum. Yarın bir video yayınlanacak ama eğer bir değişiklik olmazsa şu an nerelerde olduğumuzu hemen hızlıca gösterelim. Biliyorsunuz günlük tabloda e, bu düşen trendi yeni çizdik. Bunun öncesinde daha önce burada bir düşen trend çizgisi oluşturmuştuk ve buranın kırılımıyla e, altlarda ciddi yükselişlerin yaşanacağını söylemiştik. E, burası kırıldı. Ne zaman kırıldı? yirmi iki yirmi üç Mart tarihinde burası kırıldıktan sonra burada bize ciddi altlarda yükselişlerin yaşandığı, işte S Y S'de, E N S'de, B A L'da bir sürü altcoin'de yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yüzler yaptığımız bölgeyi burada yaşattı. E, iki gün önce Telegram'da söyledim, dedim ki burada buraya bir retest yap ve artık rahatla dediğimiz bölge. Burada nokta atışı bu bölgeye retestini yaptı ve tepkisini aldı. Takip ettiğim nokta ve benim Bitcoin aldığım nokta biliyorsunuz otuz dokuz bin sekiz yüz yirmi bölgesinden Bitcoin aldığımı söylemiştim. Şu an otuz dokuz bin sekiz yüz desteğinin üzerindeyiz. E, buraya yapabileceği, e, bir retest hareketi olabilir. Yani, e, kötü haber gelirse çok fazla etkileyeceğini düşünmüyorum. Bu bölge üzerinde yapacağı hareketlerle, e, otuz dokuz bin sekiz yüz üzerinde kaldığı müddet burada yine bu düşen trend bölgesini tekrar test edeceğini, bunu da kırk iki bin altı yüz kırk iki bin yedi yüz bölgelerine tekabül edebileceğini söyleyebilirim dostlar. Orta vadede bir problem olduğunu düşünmüyorum ama Mayıs ayında gelebilecek olan F E D'le alakalı sıfır elli baz puan bir artış gelirse o artışın Bitcoin'i bir nebze yine kötü etkileyeceğini, e, düşünebiliriz. Orada yine buradan, e, tepki yiyip geri çekilebilir veya olumlu senaryo burada yine bu şekilde hareketleri yaptıktan sonra buranın kırılımı ve retestiyle, e, Mayıs'ta F E D faiz arttırana kadar Bizi ilgilendiren kısım olan elli iki elli üç bin bölgesine burada bir atak izleyebiliriz. Dediğim gibi onun için bu bölgenin kırılıp buraya bir retest ardından şöyle bir hareket yaparsa altlarda ciddi yükseliş göreceğimizi düşünüyorum. Hemen hızlıca e, Bitcoin'den de bahsettik. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Esen kalın, hoşça kalın dostlar.